Merhaba arkadaşlar, İstanbul Sancaktepe'deyiz ve çekimlerimizi yine hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karşımızda 2023 model BMC Tuğra 1846. Yine Metin kardeşimle beraberiz. Metin'cim bu sefer yeni bir araç.
Evet.
2023 model.
Evet.
Biraz yenilikler olmuş.
Evet.
Seni ilk önce bir tanıyalım ve ardından sohbetimize başlayalım.
İsmim Metin Cihat Sayer. Erçal Trucks Sancaktepe Şubesi'nde satış uzmanı olarak çalışıyorum. Zaten artık arkadaşlar bizi tanıyor Ali Bey.
Evet.
Sen zaten artık yabancı değilsin. Erçal Trucks olarak Türkiye'de 5 ayrı lokasyonda faaliyet gösteriyoruz. Çatalca Şubemiz, İstanbul Sancaktepe Şubemiz, İzmir Şubemiz, Samsun Şubemiz ve Ankara'da da AFT ismiyle bir şubemiz bulunmakta. Türkiye'de yıllık ortalama 1000'in üzerinde stokla ve 3000 üzerinde satış rakamıyla ikinci elde pazar liderliğimizi Erçal Trucks olarak sürdürüyoruz. Umarım daha nice güzel videolar için seninle burada güzel içerikler yaparız.
İnşallah bizim de temennimiz o. Burada BMC Tuğra 1846 aracımız mevcut.
Evet.
Bir önceki versiyonlara göre bir şeyler değişiklik oldu mu? Yoksa yine ilk çıktığı gibi aynı statüde mi yürüyor? Neler oldu ilk önce? Onunla bir başlayalım.
Şimdi aslında biraz burada Tuğra'nın geçmişine değinmek lazım.
Evet.
Biliyorsunuz 2018'de Almanya'da Hannover Fuarı'nda sergilendikten sonra 2019 yılında üretimine ülkemizde başladı. BMC tasarımı tamamen değişti. Yani aslında 2018 yılındaki o fuardaki sergilenen araçla pazara hızlı bir şekilde ben buradayım dedi. Tabii o dönemde yaşanan işte koronadır ve benzeri sorunlardan dolayı ikinci el ağır ticari ve sıfır ağır ticari alanlarında araç bulmak zorlaştı ama BMC yine son hızla piyasaya araç temin edebildi. Ve şu var, BMC sadece Türkiye'de değil, özellikle Avrupa pazarına da birçok satışı başarıyla gerçekleştirdi. Bazen Avrupa yollarına gittiğiniz zaman BMC gördüğünüz zaman şaşırmayın.
Evet.
Orada da ciddi bir bayi ağına gitti. Biz de zaten Erçal Trucks olarak biliyorsunuz bize Scania bayilikleri de mevcut. Ve BMC bayiliği olarak da biz de BMC'ye bu serüvende elimizden geldikçe tecrübemizi aktararak güzel işler ortaya koymaya çalışacağız.
Evet.
Şimdi Avrupa'ya yollarında var görüyoruz. Hatta ben bir Hollanda sitesinde falan görmüştüm.
Evet. Evet.
Hollanda tarzı yapan araçlar oldu.
Evet, çok da güzel oldu.
Gayet de şık duruyordu.
Evet.
Hatta sayfamda paylaş. Gayet güzel duruyor. Görsel olarak güzel yani, benim bir albenisi var, evet.
Tasarım yönünden, evet. Tasarım yönünden göze hitap ediyor. Zaten kabin genişliği de olsun. Ferah bir kabin. Biliyorsunuz eskiden BMC'nin kabin konusunda bazı olumsuzlukları vardı kullanıcılar tarafından. Kabinin dar olduğuna dair, işte kullanışsız olduğuna dair ama BMC anlaşılan bu geri dönüşleri olumlu bir şekilde bir Ar-Ge çalışmasıyla, tasarımıyla bunları ortadan kaldırdı.
Evet. Şimdi 2019'dan bu zamana kadar gelişen, değişen neler var mesela? Onlara bir üste geçelim.
Tabii ki şimdi şöyle, hani bugün bir araç piyasaya sürüldüğü zaman illaki belirli değişikliklere uğruyor. BMC'de gerek işte yakıt sisteminde olsun, gerek işte mekanik aksamında olsun, güç aktarma organlarında değişiklikler yapıyor. Dönem dönem işte bazı paketler biliyorsunuz, işte yanlık, işte retarder ve benzeri şeyler. Fakat bu korona döneminde birçok marka bunları aslında yerine getiremedi.
Evet.
Standart bildiğimiz birçok şey opsiyona düştü. Hatta bazı şeyleri opsiyon olarak bile alamadık. Ağır ticarette böyle bir durum oldu. BMC 2018'den beri zaten devamlı bir yeniliğin içerisinde. Kendini devamlı yeniliyor. Bayi ağını genişletiyor, servis ağını genişletiyor.
Eksik olan noktalardan bir tanesi oydu yani.
Tabii eksik olan noktalardan bir tanesi oydu. Fakat yani bugün bir 2019 yılına göre şu anla kıyasladığımız zaman servis ağında BMC hem satışında hem yetkili servisinde ciddi ilerlemeler kaydetti. Bundan sonra da zaten bu ilerlemelerin son hızla devam edeceğine inanıyoruz.
Evet, o konuda ben de aldığım duyumlara göre önceden servis ağında gerçekten ciddi anlamda sıkıntılar vardı ama yakın çevrede bu ağı genişletmeye başladı.
Evet.
Servis ağını en çok şikayet edilen noktalardan bir tanesiydi işin açıkçası söylemek gerekirse.
Evet.
Şöyle ön ızgaralarımızdan zaten bu artık 2019'da da çıktı, Hannover Fuarı'nda da aynı bu şekilde tasarlanmıştı.
Tabii. 2018'de evet.
Kalıp olarak pek fazla değişiklik yok.
Yok, tasarım devam ediyor.
Sadece herhalde motor yürüyen aksam vesaire o tür şeylerde.
Ya, ufak tefek güncellemeler oluyor her markada olduğu gibi. Şimdi zaten şöyle baktığınız zaman bizi güzel heybetli bir kabin karşılıyor.
Evet.
Hani 2.54 bir genişlik var. 3577 mm bir yüksekliğimiz var. Yani kabin gerçekten Avrupa standartlarındaki bugün ülkemizde faaliyet gösteren birçok markanın çekicisiyle kabin ölçüleri birbirini aratmayacak şekilde yeniden tasarlandı. BMC bambaşka bir kabuğa büründü diyelim.
Bir tık daha yüksek olabilirdi kabin yani o
Zaten şu var, yüksek kabin ve standart kabin olarak seçenekleri var.
en çok eleştiri aldığımız konulardan bir tanesi de BMC'de en çok eleştiri olan konulardan bir tanesi Lambaların aydınlatması konusunda bir sürekli bir eleştiri vardı.
Evet.
Ama şu da bir gerçek yani. Diğer araçların cam çerçeveleri ne kadar büyük olsa da içindeki olacak farlar bu kadar yani. Sadece camlar çerçeveler büyük yani.
Aslında biraz görsel olarak bir dediğiniz gibi çok güzel bir noktaya değindiniz.
Yani.
Zaten BMC tasarlarken dediğiniz gibi işte merceğinden tutun ledlerine kadar belirli bir tasarımı belirli bir testler içerisinde yapıyor. Yani BMC de köklü bir firma.
Evet.
Bugün Türkiye'de askeri alanda ciddi işler yapan büyük bir kuruluş. Bunu tabii ki bu ince detayları hesaplıyor ama kullanıcıların diğer markalardan alışkın olduğu bazı bir göz alışkanlıkları var.
Evet.
Büyük farlar ama dediğiniz gibi yine kullanılacak olan <laughs> o merceklerin boyutu yani çok değişmiyor.
Ya gayet de
Biz açıkçası olumsuz bir yorum, hani biz satıyoruz bu arabaları çünkü yetkili satıcıyız.
evet.
Biliyorsunuz Erçal Trucks olarak biz hani ikinci elde Türkiye pazarında zaten tanınan, bilinen ve lider bir markayız. Fakat biz aynı zamanda müşterilerimize Tuğra araçlarımızdan filo müşterilerimiz de var. Her markayı, her çeşidi kullanan verdik. Gayet de şu an memnun kullanıyorlar. Kendi tavsiyelerimize verdik. Siz alın, hani memnun kalacaksınız. Şu an birçok bizim çözüm ortağımız olan müşterimiz alımda ve satımda Tuğra araçlarımızdan da kullanıyor.
Evet. Geri dönüşümler
Yorumlar güzel. Çünkü biz müşterilerimizle zaten sıcak bir ilişki içerisindeyiz.
güzel diyoruz.
Alırken, satarken, yeri geliyor danışmanlık veriyoruz hani araçlarla alakalı. Biz zaten sattığımız araçları takipteyiz. Hani nedir, ne değildir. Bunlarla alakalı geri dönüşleri alıyoruz. BMC tarafında şu an durum güzel.
Şöyle gelelim yan tarafımıza. Ön taraftan başka ekleyeceğimiz bir şey var mı ona?
Aynı dediğim gibi işte aracımız zaten sade ve şık tasarıma sahip. Avrupa'da artık güzel aksesuarlar da başladı. Rengarenk yani baktığınız zaman insanı bir gururlandırıyor.
Güzel tasarımlar var yani.
Tabii var.
Bir ara Estonya plakalı bir araç gördüm.
İnşallah bizde de başlar.
Hollanda plakalı gördüm. Almanya'da var birkaç tane gördüm.
Tabii özellikle İspanya'da çok aktifler.
İspanya'da aktif onu, evet, o da enteresan bir durum.
İspanya'da
İspanya'da baya baya bir aktif yani.
aktif. Hatta şöyle söyleyeyim, bir video geldi bugün. Bizim yöneticilerimizden Kadir Bey gönderdi sağ olsun. Böyle bir ikinci el satış yapan bir şubenin önünden geçiyor Avrupa'da. Baktık BMC orada. <laughs> Yani bir showroom'da. Böyle bir hoş oldu insanın içi yani demek ki bir şeyler doğru şekilde yapılıyor.
Evet. Evet arkadaşlar, bu arada BMC'nin açılımı Bornova Motor Company olarak değiştirildi. Bunu da bilgisini vermiş olalım. Yanlış değil mi hoş?
Evet, evet. Doğru.
Evet.
Önceden British Motor Company'di.
Evet.
Fakat artık tüm telif haklarından isim hakkına kadar tamamen bir Türk şirketi.
Onun bilgisini verelim. Hala da o konu üzerinde çelişkiler
Tabii. Yok, onlar artık aşıldı. Şu an Made in Türkiye.
Türkiye.
Lastik ebatlarımız standart olarak mı geliyor?
Lastik ebatlarımız 315-70 yanakta isteyebilirsiniz, 80 yanakta isteyebilirsiniz. Fabrika bu konuda size seçenekleri sunuyor. İşinize göre, sektörünüze göre istediğiniz takdirde BMC size zaten araç seçenekleri sunuyor.
Evet. Önler körüklü mü bu araçta?
Yok, aracımız önleri makaslı. Tabii.
Makaslıdır. Şöyle gelelim hemen yan tarafta.
80 litre AdBlue tankımız mevcut. Kabin kaldırmamız. 600 litre depomuz mevcut.
Evet, 600 litrelik bir depo.
600 litre, evet.
Mazot farımız bildiğimiz klasik
Tabii körüklü kabinimiz. Zaten biliyorsunuz 11 litre FPT motorumuz mevcut. ZF Trax'ın şanzımanımız 12 ileri. Ayrıca aracımızda güçlendirilmiş 8 mm şase bulunmaktadır.
8 milimetre. O da güçlendirildi, yani şahsi güçlendirildi.
Tabii çelik mukavemetli, gayet de sağlam, güçlü bir şase var arabada. Yani rakiplerinden fazlası bile diyebilirim.
Yine arkadaşlar gördüğünüz gibi BMC'de ilk çıktığından beri LED stoplar falan kullanılmış.
Bu çok güzel bir, şu an öve öve bitiremediğimiz markalar bize bunu hala opsiyon olarak sunuyor.
Çok güzel, evet. Opsiyon olarak sunuyor. Ve tasarım da güzel yani.
Evet, sade ve şık. Aracımız zaten çift körük.
Evet, gördüğünüz gibi. Ve akü yerimiz de kuyruk arkasında.
Akülerimiz burada. Yani aracımız mekanik olarak çok sağlam bir araç. Ya zaten görüyorsunuz. Hani güven veriyor baktığınız zaman. Üzerine çalışmalar zaten devam ediyor. Jos plate'imiz var. 1150 plate.
Arkadaşlar Jos Village'de artık biliyorsunuz birçok videomuzda sizlere bahsediyoruz. Trabzon'da üretiliyor. Sadece marka vuruluyor ve bu şekilde karşımıza çıkmış oluyor.
Tabii.
Buraya herhalde depo isteğe bağlı içinde
Tabii şimdi siz eğer sipariş verirken bu aslında sadece BMC ile de alakalı değil. Çift depo isteyebilirsiniz. Şanzımanınızı retarderlı isteyebilirsiniz. İşte bununla alakalı istediğiniz tercihe göre fabrika size aracınızı tasarlayıp zaten gönderiyor. ADR'li istersiniz, retarderlı istersiniz. Bu tamamen sizle alakalı. BMC'de diğer markalar gibi size bunları seçenek olarak sunan bir marka.
sunuyor, evet. EGR kazanımız böyle bir geniş gözüküyor ama
Tabii. Olması gereken sadece güzel bir muhafaza yapmış üzerine. Bunu ben gerçekten çok beğendim.
evet.
Catwalk dediğimiz, yani yürüyüş tablası. Birçok marka burayı açıkta bırakıyor. Aslında olması gereken de budur. Çünkü bazı kullanıcılarımız işte dorse düşürüyor ve benzeri sorunlar oluyor. Ayakta basılmaması gereken yerler var orada. Gerek pnömatik sistem, gerek elektronik sistemin ciddi parçaları orada. BMC bu şekilde güzel bir muhafaza koymuş oraya. Çok da şık durmuş bence.
Görseli de güzel, evet.
Tabii görseli de güzel.
Ben hemen şu avadanlıkları açmak istiyorum. Çünkü BMC'lerinkini hiç incelemedim, bakmadım işin açıkçası söylemek gerekirse.
Tabii ki.
Şöyle kapılı,
Hemen arkaya doğru Ali Bey.
şöyle.
Evet, şurada bir içeride bir kol var. Onu açıyoruz. Birçok alıştığımız araçtan farklı bir gözümüz, havadanlığımız bu şekilde.
Gayet geniş.
Tabii burada hemen şunu söylemek isterim. Artık bu yana doğru açılma olayı biraz daha banal olmaya başladı.
Tabi bu da zamanla zaten her marka bunu geliştiriyor, evet.
Evet. BMC yetkilileri de bunu da illa ki yukarı doğru kaldırdığı zaman.
Tabii tabii. Yukarı doğru açılma şu an birçok kullanıcının istediği bir şey. Niye yağmur yağıyor? İşte oradan bir şey alması gerek.
Evet.
Bazen rüzgara kaptırma durumu olabiliyor. Bu şekilde dediğim gibi şu an her marka bir geliştirme sürecinde. Bu da zamanla olacak. BMC kendini buraya kadar getirdi. Bundan sonra da emin olun güzel işler yapacaktır.
Evet. Aslında güzel işler yaptı bu zamana kadar.
Kesinlikle. Yani BMC'nin biz şimdi çekici tarafını da çok tanımıyoruz.
Yani evet.
Ama bu ülkede yıllarca kamyon grubunda BMC bu yolların yükünü çekti.
Çok kişinin ekmeğini, çok aileyi geçindirdi yani.
Çok kişinin yani çok aileye geçindirdi. Çok büyük firmaların temelinde emeği oldu. Tabii BMC bu konuda radikal bir değişiklik yaptı tasarımından marka vizyonuna kadar. Bunların da hepsi ciddi emek isteyen işler.
Boş ağırlığı kaç ton? Wheelbase aralığı nedir? Yerden yüksekliği ve en yükseği bu mudur? Onlardan bilgi alalım sizden.
Şimdi şöyle, BMC size zaten kabin seçenekleri sunuyor. Standart kabin ve yüksek kabin olmak üzere. Aracımızın 3.70 wheelbase'i bulunuyor. Bu da gerçekten Avrupa standartlarındaki bir wheelbase aralığıdır. Güzel bir wheelbase'dir. Güvenli sürüş sağlar. Aracımızın 7700 kilogram bir ağırlığı var. Bu tabii ki sizin ek isteklerinize göre işte retarder'dır, ek depodur, lastik ebatıdır. Bunlar iniş çıkış gösterirler. Aracımızın 3577 santim bir yüksekliği var. Yani kabin yönünden ihtiyaçları karşılıyor Ali Bey. Aracımız zaten
En yüksek kabin bu. O.
en yüksek kabin, iki tip kabin var. Standart kabin, yüksek kabin.
Evet.
Şu an hani BMC zaten biliyorsunuz her marka gibi siparişle çalışıyor. İç pazarda domine etmeye çalışıyor. Aynı zamanda dışarıya da araç ihraç ediyor. Şu an aslında baktığınız zaman o büyük markaların arasında adından söz ettirmeye başladı.
Var mı dışarıdan ekleyeceğimiz?
Vallahi Ali Bey, dediğim gibi sormak istediğiniz şey varsa yardımcı olmak isterim.
Ben şimdi içinde sohbetimize devam edelim. Dışarıda anlatacaklarımız bu kadarla kalsın. İlave oldukça içeriden de takviye yaparız.
Tabii tabii.
O zaman buyurun geçelim aracın içine ve aracın içine sizlere de bilgi vermeye devam edelim.
Tabii ki.
Hadi buyurun. Evet Metin'cim, aracın içine geldik.
Evet Ali Bey, serin serin oturuyoruz. Klimamız gayet güzel.
Evet, bu arada hem rüzgardan hem klima sesinden arkadaşlar kusura bakmayın. Yani elimizde olmayan imkanlar dahilinde mecbur yapmak zorunda kaldık bu klima işini. Yapacak bir şey yok. Evet, aracın içindeyiz ve aracın içinden bizlere bilgi aktarmaya devam edelim.
Ali Bey, dediğimiz gibi tasarım zaten biliyorsunuz eski BMC ile yakından uzaktan alakası yok. Aracımız zaten otomatik şanzıman.
Evet, şöyle gösterelim.
Tabii. Aracımda zaten ADR de mevcut. Şurada ADR şalterimizi görüyorsunuz.
Birçok ön hazırlığımız mevcut. Damper tesisatımızdan arka aydınlatmasına kadar, dingil kaldırmaya kadar, rejenerasyon tuşlarına kadar, şerit takibine kadar aracımız güzel. Yani şu an özellik olarak baktığınız zaman pazarda birçok çekiciyle rekabet edebilecek bir özellik listesine sahip. Yani hepsi araçta mevcut. Zaten aracımız daha sıfır. Görüyorsunuz da naylonu açılmadı.
Evet. Buzdolabını hemen görelim.
Buzdolabımız. Gayet geniş ve güzel buzdolabımız var.
Evet. Geniş tek olmasına rağmen
Tek kapak. Evet, gayet de kullanışlı. Şu an konsolu göz önüne aldığımız zaman şu açık renk gayet güzel bir hava katmış. Ferah bir hava katmış. Göğüs tasarımı tamamen şoföre hitap ediyor. Yani şuradan baktığınız zaman ön göğüs direkt şoförün gayet rahat kullanabileceği, yaşam alanını hiç bozmadan güzel bir ferah şekilde.
ulaşabiliyor.
Direksiyonumuzu zaten görüyorsunuz. Akıllı direksiyondur. Hayalet ekran görüyorsunuz zaten göstergelerimiz. Aracımız gayet şu an ihtiyaçları karşılayacak dolulukta güzel bir araç.
Evet. ZF şanzıman
Saklama gözleri yanından çok şanslı bir araç. Bayağı hani burada birçok gözümüz var. Burada kullanıcısına gayet geniş saklama alanı sunuyor. Yatağımız zaten gayet ferah. Aracımız çift yatak.
kontrol panelini görüyorsunuz ön tarafta Webasto yanında hemen bir çakmaklık mevcut.
Tabii.
Ve birçok araçta olmayan merdiven olayı, üst yatak merdiven olayı.
<laughs> Evet. O çok meşhur markalarda biliyorsunuz tırmanmanız gerekiyor.
Evet, BMC'de standart.
Yani
Onun haricinde hemen viteslerden bahsetmek istiyorum. Vitesler muhtemelen 12 vites yine bu da.
evet, aracımız zaten ZF şanzıman. Zaten biliyorsunuz ZF şanzıman artık dünyada kendini kanıtlamış en kaliteli şanzıman markası üreticilerinden. Tabii birçok şey daha üretiyor ama ZF'yi bilenler genelde şanzımandan bilirler. Ek olarak şimdi şöyle bir eleştiri oluyor bazen. Buna aslında cevap vermek için de bir fırsat bu bizim için. Şimdi bazı kullanıcılarımız şunu diyor ya işte BMC yerli diyorsunuz ama şanzıman ZF. Ben de şunu söylüyorum. Bugün Avrupa'nın en güçlü markaları bile bu ZF şanzımanı kullanılıyor.
Evet.
Kullanıyorlar. Yani bu şu demek değil. Bir arabayı tamamen %100 kimse A'dan Z'ye zaten üretme şansı yok. Yani her marka ihtiyaçlarına göre belirli üreticilerden bazı parçaları tedarik ederler. Yani şu an dünya üzerinde şöyle bir fabrika yok Ali Bey. Arabanın en önden en arkasına kadar bütün parçasını kendi üreten bir marka yok.
Evet.
Bu zaten sistem olarak da imkansız.
Ya az önce Jos Place'den örnek verdik işte yani.
Kesinlikle.
Trabzon'da üretiliyor ama yani
Kesinlikle. Yani aynı plate'i bugün küresel üreticiler de arabalarında bunu kullanıyorlar. Burada bazen çok gereksiz ve acımasız eleştiriler oluyor. Hani işte şanzıman öyle diyorsunuz, işte diferansiyeli böyle diyorsunuz, işte şu markadır. Ama bunu başka markalar yaptığı zaman hiç kimse bir şey söylemiyor.
kesinlikle.
Eğer global bir şey üretiyorsanız bu bunun gerekliliğidir.
Yoksa bu sadece BMC'ye özel bir şey değil.
Yolcu koltuğu ileri geriye biraz da şu anda ileride olmasına rağmen arkaya doğru tabii ittirdiği zaman baya baya bir boşluk var.
Tabi ayarlanabiliyor. Boşluk var, ayarlanabilir, evet.
Ciddi anlamda şoför koltuğu da görüşü de vesaire aynalar da
Aynalar çok net.
net. Evet.
Gerçekten gerek üst aynası gerek alt aynası size o detayı veriyor. Yani yolda hakimiyetinizi gayet rahat sağlayabiliyor. Peron aynalarımız olsun.
Evet.
Yani aslında standartlara ihtiyaçları karşılayabilecek güzel bir çekici. Önü açık zaten Türkiye'de. Tuğra'yı sadece çekici grubu olarak görmeyin. Yol serileri de vardır kamyon olarak.
Evet.
Harfiyat serileri de vardır. Dediğim gibi bunlar zamanla zaten pazarda yerini alacak, kullanıcılara da ulaşacaktır.
Evet, hem Tuğra kamyon serisi hem Hafriyat serisi arkadaşlar zaten YouTube kanalımda mevcut.
Tabii.
Onlar da orada bakabilirsiniz. Ama şuradaki ufak detaylara girelim. Bardaklık var. Şurada yine gözlerimiz var. 12 watt sıkışı.
Saklama yönünden, saklama dolabı yönünden gayet güzel bir tasarım var.
Evet. Evet. Şöyle görüyorsunuz. 7 inçlik bir double ekranımız mevcut.
Tabii. Hayalet ekranımız var, göstergeler.
Evet. Hayalet ekranı zaten Hannover Fuarı'nda 2019'da zaten bayağı bir dikkat çekmişti.
Evet.
Sizlere söyleyebiliriz. 12 vites dedik. Var mı buna böyle başka ekstrem ekleyeceğimiz, üstüne atladığımız, geçtiğimiz?
Dediğim gibi Ali Bey, şu an hani tek tek de özellikleri saymak istemiyorum. Çünkü piyasada birçok markadan sipariş verirken ne talep edebiliyorsanız aynısını BMC için de yapabilirsiniz.
Evet.
Hani retardernızdan tutun çift deposuna, lastik ebatına, bunların hepsini size BMC'de sunuyor. BMC zaten bu konuda uzun süredir bir Ar-Ge çalışması yapıyor. Bunu araçlarına da yansıtıyor. Dediğim gibi BMC'ye karşı sadece eskiden gelen bazı olumsuz önyargılar var. Bunları çok ciddiye almasınlar. Çünkü dışarıdan baktığınız zaman bile şunu anlayabilirsiniz. Bir şeyler değişmiş.
Evet.
Önyargıları kırarsak kullanıcılar zaten size gerçekten bu arabayı kullanan insanlarla konuştuğunuz zaman onlar size gerekli bilgilendirmeyi zaten yaparlar.
Şimdi kısaca olarak toplayacak olursak 2019'dan sonraki 2019'da üretilen araçlarla ve şimdiki son gelen bu zamana kadar gelen araçlar arasında ne yenilikler oldu? Ulan üzerinden ufaktan bir geçelim. Son olarak eklemek istediğim bir şey de varsa.
Ali Bey, hayalet ekranından tutun.
Evet.
Yani dış tasarımda çok bir yenilik olmadı.
Evet.
Ama dediğim gibi hani aracın güç ve aktarma organlarında dokunuşlar oldu. Yazılımsal yönde yakıtı azaltmaya, performans arttırmaya yönelik. Çok böyle gözle görülür büyük değişiklikler olmadı. Ama zaten şu var, çoğu markada bu kadar kısa sürede çok şey değiştirmiyor. Bu sadece BMC ile alakalı değil.
Evet.
Bugün bazı öve öve bitiremediğimiz markalar yıllardır aynı kabini kullanıyorlar. Hiçbir değişiklik yapmıyorlar. Şu an BMC işin doğası neyse onu yapıyor zaten.
İnsan yapısında olduğu için, yani bu hep bir beklenti halinde olduğu için doğal olarak insanlar da bekliyor yani, öyle söyleyebiliriz yani, evet.
Tabii. Evet.
Peki Metin'ciğim, eklemek istediğin, söylemek istediğin?
Dediğim gibi BMC şu an birçok alanda üretim yapıyor. Kamyon grubu, inşaat serisi, yol serisi, çekiciler. Sadece pazarda gereksiz bir önyargı var. İçi boş. Bunlara kulak asmayalım. Aracı gerçekten kullanıcı olarak, aktif olarak kullananlardan aldığımız yorumlara göre hareket edelim. Çünkü biz müşterilerimizle konuştuğumuz zaman zaten geri dönüşleri biliyoruz.
Evet.
Bir şans vermek lazım. Sınıfına göre gayet güzel bir araba. Bugün Avrupa'ya araba satmak gerçekten çekici grubunda, çünkü Avrupa doymuş bir pazardır. Ciddi bir rekabet vardır. Bugün bu arabalar Avrupa pazarında da operasyon yürütebiliyorsa demek ki bazı şeyleri başarmıştır.
Metin'ciğim çok teşekkür ederim sana.
Biz teşekkür ederiz Ali Bey.
Verdiğin bilgilerden dolayı. Bir videonun daha sonuna geldik. Buradan yine kapanışı yaparken teşekkür etmeden geçemeyeceğim. Erçal Trucks Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı İbrahim Erçal'a, Satış Departmanı'nda Eren Hanım ve Kazım Bey'e, satış danışman uzmanımız ise Metin Bey'e çok teşekkür ederiz. Gerçekten Metin Bey'den ciddi anlamda bilgiler alıyoruz ve sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Bu konuda kendisi hiç mübalağasız. Yani şey olsun diye söylemiyorum. Gerçekten donanımı güzel, bilgileri güzel.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Yani bu anlamda hepsine teşekkür ederim. Erçal Grubu'na teşekkür ederim. En alt kademeden en üst kademeye kadar hepsine teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu videomuzda beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşeceğiz değil mi bir sonraki video?
Her zaman Erçal Trucks'ta araç bitmez biliyorsunuz.
Evet. Arkadaşlar hoşça kalın. Görüşmek üzere.